Tata! Nasıl olmuşum?
Eğer cumartesi gecesi bir kulübe dans etmeye gideceksen çok güzel olmuş. Ama bildiğim kadarıyla bir iş görüşmesine gidiyorsun Şebnem.
Yani olmamış mı? İşte gömlek giydim.
Biraz fazla iddialı olmuş sanki Şebnem.
Tamam, benim ilk adım Şebnem'se ikincisi iddialı zaten.
Şebnem, itiraz istemiyorum. Hemen gidiyorsun, üstüne duruma uygun bir şeyler giyiyorsun. Almila'cığım sen de yardım eder misin? Tek başına beceremeyecek galiba.
Almila.
Hı hı, lütfen canım. Çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Renk güzel. Aferin Almila. Çok iyi.
Hayır yani. Oldu mu, tamam mı? Gideyim ben. Böyle olmuş mu? Okey. Çantam nerede?